Etkili liderlerin özellikleri nelerdir? Etkili liderler ekiplerini başarıya ulaştırmak ve ilham vermek için belirli özelliklere sahiptir. İşte bu özelliklerden bazıları. bir. Vizyon sahibidir. Başarılı liderler geleceğe dair net bir vizyona sahiptir ve bu vizyonu ekipleriyle paylaşarak ortak hedefler doğrultusunda çalışmayı teşvik ederler. iki. Etkili iletişim becerilerine sahiptir. Düşüncelerini açık ve anlaşılır bir şekilde ifade edebilme yeteneği liderlerin ekipleriyle güçlü bir bağ kurmasını sağlar. üç. Karar alma yeteneğine sahiptir. Belirsiz ve zorlu durumlarda dahi hızlı ve doğru kararlar alabilme kabiliyeti liderlerin en önemli özelliklerindendir. dört. Empati kurar ve duygusal zeka düzeyi yüksektir. Etkili liderler ekip üyelerinin duygularını anlayarak onlara destek olur ve motivasyonlarını arttırır. beş. Adil ve dürüsttür. Liderler adil ve dürüst davranarak ekiplerinin güvenini kazanır ve saygılarını elde ederler. altı. Özgüveni yüksek ve alçak gönüllüdür. Kendi yeteneklerine güvenen ancak aynı zamanda alçak gönüllü olan liderler ekipleriyle daha etkili ilişkiler kurarlar. yedi. Esnektir ve değişime uyum sağlar. Değişen koşullara hızlı adapte olabilen ve esnek düşünebilen liderler ekiplerini başarıya taşırlar. sekiz. Sorumluluk bilincine sahiptir. Başarılı liderler sadece kendi görevlerini değil, ekibin genel başarısını da sahiplenir ve sorumluluk alırlar. dokuz. İyi bir dinleyicidir. Etkili liderler ekip üyelerinin görüş ve düşüncelerini dikkatle dinleyerek onların katılımını teşvik ederler. on. Motivasyon ve ilham kaynağıdır. Liderler ekiplerini motive ederek ve onlara ilham vererek ortak hedeflere ulaşmada önemli bir rol oynarlar. Tüm bu özellikler liderlerin ekipleriyle güçlü ve verimli ilişkiler kurmalarına, güven ortamı oluşturmalarına ve ortak hedeflere ulaşmalarına katkı sağlar. Senin için en önemli liderlik özelliği hangisi? Cevabını yorum kısmına belirtebilir ve bu tür içeriklerin devamı için beğenebilirsin. Abone olmayı, takip etmeyi unutma.